Bir halk 10 yıllardır süren bir kuşatmanın ardından ilk kez derin bir nefes alıyor. Gazze'de yüzler gülüyor, sokaklarda çocuklar şükür secdesine kapanıyor. İnsanlar sevinç gözyaşlarıyla birbirine sarılıyor. Ama bu gülümsemenin ardında dünyayı sessizliğe gömen bir sorunun yankısı hala sürüyor. Barış kalıcı mı olacak yoksa bu sessizlik yeni bir fırtınanın habercisi mi? Tarih boyunca Ortadoğu bir satranç tahtası gibi kullanıldı. Taşlar değişti, liderler değişti ama oyun hiç değişmedi. Bugün bu oyunun en kritik hamlelerinden biri yapıldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Başbakanı Netanyahu'ya tarihe geçecek kadar net bir uyarı gönderdi. Tekrar soykırım ortamına dönülmesinin bedeli çok ağır olacaktır. Bu sözler sadece bir diplomatik cümle değil, bir medeniyetin, bir inancın, bir vicdanın haykırışıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan mikrofonu eline aldığında kalabalığın içinde derin bir sessizlik oldu. Herkes biliyordu ki bu sözler sadece bir siyasi açıklama değil, dünyanın dikkatle dinleyeceği bir mesaj olacaktı.
Anlaşma imzalandı ve Gazze'de kalıcı barışa giden yolun kapıları aralandı. Tüm zorluklarına rağmen bunu çok önemli buluyoruz. Çünkü biz artık kan akmasın diyoruz. Biz çocuklar açlıktan ölmesin diyoruz. Biz Filistinli analar yavrularının beyaz kefenlerine sarılmasın diyoruz. Ne yapıyorsak sadece ve sadece bunun için yapıyoruz. Bizim barıştan, istikrardan ve bölgemizde huzurun hakim kılınmasından başka bir arzumuz yok. Kardeşlerim, bundan sonra önemli olan anlaşmanın harfiyen uygulanmasıdır. Biz inşallah uygulama sürecinde de elimizi taşın altına koyacağız. Mısır'ın El Ariş limanında bekleyen gemilerimizdeki insani yardımları hızla Gazze'ye ulaştıracağız. Havalar soğumadan Gazze halkına ne kadar çok yardım ulaştırabilirsek o kadar güzel bir iş yapmış olacağız. İsrail'in verdiği sözleri tutmama konusundaki kötü sicilini elbette biliyoruz.
Sudan bahanelerle verdikleri sözleri çiğnediler. Attıkları imzalara maalesef ihanet ettiler. Bir kez daha aynı yanlış yola girmemeleri noktasında gerekli tedbirlerin alınması için de çaba gösteriyoruz. 2 yıldır süren ağır bombardımanın ardından Gazze'de çok büyük bir yıkım ve enkaz var. Bunların kaldırılması ve Gazze'nin yeniden imarında da bize düşen neyse inşallah yerine getireceğiz. Şunu altını çizerek burada söylemek isterim. Tekrar so-y-kı-rım ortamına dönülmesinin bedeli çok ağır olacaktır. Bölgemiz, özellikle de Gazze artık kana, katliama, gözyaşına doymuştur. Barışa fırsat tanınmalıdır. Sabotajlardan uzak durulmalıdır. Türkiye olarak nasıl mücadele ve müzakere süreçlerinde Gazze halkının her zaman yanında olduysak, bundan sonra da tüm imkanlarımızla Filistinli kardeşlerimizi desteklemeye devam edeceğiz. 2 senedir dişleri ve tırnaklarıyla zulme direnen Gazze'li kardeşlerimi buradan saygıyla selamlıyorum. Gazze direnişinde şehit düşen tüm kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize ise acil şifalar diliyorum.
Evet, uyarının arkasındaki gerçekler. Bu cümle hem diplomatik hem de stratejik bir anlam taşıyor. Erdoğan sadece Netanyahu'ya değil, aynı zamanda uluslararası sisteme de sesleniyordu. Türkiye son yıllarda hem Batı'yla hem bölgesel aktörlerle dengeli bir diplomasi yürütmeye çalışıyor. Bu süreçte Gazze, Ankara'nın vicdan diplomasisinin sembolü haline geldi. Erdoğan'ın bedeli ağır olur sözü doğrudan İsrail hükümetine verilmiş bir caydırıcılık mesajıydı. Bu klasik bir tehdit değil, uluslararası kamuoyu önünde ilan edilmiş bir kırmızı çizgiydi. Türkiye, Gazze'deki ateşkesi sadece bir anlaşma olarak değil, ahlaki bir sınav olarak görüyor. Çünkü her ihlal sadece politik bir sorun değil, binlerce masumun hayatına mal olan bir insanlık suçu zinciri demek.
Netanyahu, İsrail iç siyasetinde en fazla eleştirilen liderlerden biri. Koalisyonu zayıf, toplumsal baskı büyük. Bu nedenle kısa vadeli bir ateşkes onun için bir nefes alma süreci. Ancak tarih gösteriyor ki Netanyahu hiçbir zaman kalıcı bir barış istemedi. Her ateşkes onun için sadece bir sonraki saldırıya hazırlık süresiydi. Eğer geçmişe bakarsak 2014, 2021, 2023 her ateşkes birkaç ay içinde ihlal edildi. Dolayısıyla Erdoğan'ın uyarısı barışı koruyun çağrısından çok daha fazlasıydı. Eğer bir kez daha masumlara bomba yağarsa diplomatik yalnızlık sizi yutacak. Peki kalıcı barış mümkün mü? Kısa vadede evet ama kalıcı olarak çok zor. Çünkü bu ateşkesin arkasında 3 eksik halka var. Güven eksikliği. İsrail'in verdiği hiçbir söz uzun vadede tutulmadı. Gazze halkı için barış sözcüğü artık sadece geçici bir nefes anlamına geliyor. Gözlemci eksikliği. Ateşkesi denetleyecek bağımsız uluslararası gözlem gücü yok. Her ihlal kendi içinde belirsiz kalıyor. Garanti mekanizması eksikliği. Anlaşmayı bozan tarafa uygulanacak yaptırımlar net değil. Bu da barışın kırılganlığını arttırıyor. Erdoğan bu nedenle takipte olacağız dedi. Çünkü Türkiye sadece sözle değil, sahadaki yardım gücüyle de bu sürecin parçası. Türkiye'nin rolü köprü ülke. Türkiye bu süreçte hem batıya hem doğuya konuşabilen tek ülke konumunda. Ankara bir yandan Washington ve Brüksel ile diplomatik kanalları açık tutarken diğer yandan Katar, Mısır ve İran gibi aktörlerle doğrudan diyalog kurabiliyor. Bu pozisyon Türkiye'ye barışın garantörlüğü rolünü kazandırıyor. Erdoğan'ın son açıklamaları Türkiye'nin Gazze'ye yönelik yardım filosunu genişletme niyetini de içeriyor. Gazze kana doymuştur, barışa fırsat tanınmalıdır sözleri insani diplomasinin merkezine dönüş mesajı niteliğinde. Trump faktörü, güven mi, belirsizlik mi? Trump yeniden sahneye dönerse veya Washington'da etkisini arttırırsa Gazze meselesine yaklaşımı çok daha pragmatik olur. Yani insani değil, tamamen Amerikan çıkarı merkezli. Trump'ın geçmişte İsrail lehine aldığı kararlar, Kudüs'ü başkent olarak tanıması, Golan Tepelerinin ilhakını onaylaması Filistin'de büyük travmalar yaptı. Bu yüzden Erdoğan'ın ABD'ye yönelik kanı durdurmak için görüştük ifadesi bir denge oyununun yansıması. Erdoğan Trump'a güven üzerinden değil, çıkar dengesi üzerinden yaklaşıyor. Yani Trump güvenilir değil ama kullanılabilir bir aktör.
Peki eğer ateşkes bozulursa ne olur? Bu soru milyonların yüreğini sıkıştırıyor. Çünkü bir ihlal sadece bombaların yeniden yağması demek değil. Aynı zamanda diplomatik sistemin tamamen çökmesi anlamına gelir. Eğer Netanyahu yeniden saldırı emri verirse Gazze'deki insani krizi yeniden büyür. Türkiye ve bölge ülkeleri sert diplomatik yaptırımlar uygular. ABD küresel baskı altında kalır. İsrail ekonomisi ciddi bir izolasyon riskiyle karşılaşır. Ve en önemlisi bölge halklarının barışa olan inancı tamamen yıkılır. Bu yüzden Erdoğan'ın bedeli çok ağır olur uyarısı sadece bir tehdit değil, bölgesel istikrarın son sigortasıdır. Filistin direnişinin dönüm noktası. Hamas'ın silah bırakması ya da politik dönüşümü sadece iç baskılarla değil, aynı zamanda Türkiye ve Katar gibi ülkelerin diplomatik yönlendirmesiyle gerçekleşebilir. Eğer ateşkes kalıcı olursa Hamas'ın politik kanadı uluslararası sahada meşruiyet kazanabilir. Bu da Gazze'nin geleceğinde bir siyasi çözüm zemini yaratabilir. Ancak Netanyahu böyle bir zemin oluşmasından korkuyor. Çünkü barış onun siyaseti için tehdit anlamına geliyor. İç politikada sürekli düşman söylemini kaybettiği an kendi iktidarı da kaybedeceğini biliyor. Küresel medyanın sessizliği ve bilgi savaşları. Erdoğan konuşmasında yabancı istihbarat örgütlerinin piyonu olmuş kişiler ifadesini kullandı. Bu sadece sosyal medya trollerine değil, aynı zamanda küresel medya manipülasyonuna bir göndermeydi. Gazze Savaşı'nda sahte haberler, yapay zeka ile üretilmiş görseller, manipüle edilmiş videolar gündem belirledi. Erdoğan'ın bu vurgusu Türkiye'nin algı savaşına da hazırlandığını gösteriyor. Artık savaş sadece toprakta değil, bilgi alanında da yaşanıyor. Erdoğan'ın uyarısının küresel etkisi. Konuşmanın ardından dünya basınında Erdoğan'ın cümleleri geniş yer buldu. Reuters, Erdoğan Netanyahu'yu ağır sonuçlar konusunda uyardı. El Cezire, Türkiye'den İsrail'e tarihi uyarı. Guardian, Erdoğan, Gazze artık kana doymuştur. Bu cümleler Türkiye'nin diplomatik ağırlığını yeniden gündeme taşıdı. Birçok batılı analiz merkezine göre Erdoğan'ın bu çıkışı yeni bir barış hattının liderliği anlamına geliyor. Evet, bu ateşkes sadece bir anlaşma değil. İnsanlığın vicdan testidir. Bugün susan silahlar yarın yeniden konuşmasın diye. Her ülke kendi payına düşeni yapmak zorunda. Erdoğan'ın sözleri bir diplomasi metni değil, bir insanlık çağrısıydı. Gazze artık kana, katliama doymuştur. Barışa fırsat tanınmalıdır. Ve bu cümlenin altındaki asıl anlam şuydu: Eğer barışı korumazsanız tarih sizi affetmez.
Bu video sadece bir haber değil, tarihin akışına tanıklık eden bir video. Gerçeği, analizleri ve perde arkasını sansürsüz görmek istiyorsan kanala abone ol. Çünkü burada yalnızca haberleri değil, tarihi yazan anları izliyorsun. Abone ol. Gazze'den, Ankara'dan, Washington'dan gelen gerçekleri birlikte çözümleyelim. Her yeni videoda karanlığın ardındaki gerçeği birlikte arayalım. Çünkü bilgi, farkındalık ve cesaret bu çağın en güçlü silahıdır.